Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni nesil bir soruyla karşınızdayız. Yeni nesil bir geometri sorusu, bir katlama sorusu arkadaşlar. Hemen bakalım. Şekil 1'de ABC dik üçgeni biçimli kumaşta BAAC'ye diktir denmiş görünüyor. ABC 45 derece, AD 6 birimdir. Bunların hepsi şeklin üzerinde var. Bu kumaş DE ve FG boyunca katlandığında B ve C köşeleri şekil 2'deki gibi BC üzerindeki K noktasıyla çakışıyor. BC üzerinde çakışıyorlarsa eğer arkadaşlar, yani doğrultuları değişmiyorsa bunlar dikey katlama demektir. AK 10 birim olduğuna göre şekil 1'deki BC uzunluğu nedir? Finalde şunu bulmak istiyoruz. Şimdi hemen çizelim. Şöyle düşünün. Bunu buraya katladık. Bunu da buraya katladık. Ve bu bir dikey katlama dedik. Çünkü doğrultu değişmiyor. Bunların hemen dikliklerini yazalım. Pekala. Bunun dışında başka ne biliyoruz? Burası 45 derece. Hemen açıları yazalım. 45 ise burası da 45 derece. 45, 45, 90. Katladık. Aynısı sadece yer değiştirdi. Bunlar ayna görüntü. Burası da 45, 45 olacak. Aynı şekilde büyük üçgene bakarsanız eğer, büyük üçgende burası 90 ise burası 45 ise mecburen 3. açı 45 olmak zorunda. Burası da 45. Hadi yaz bakalım, burası da 45. Katladık. Ayna görüntü, burası da 45, burası da 45. Aa, bir gördük ki burası neymiş? 90 dereceymiş. Güzel. Bakın burası da 90 derece. O zaman burası da 90. Bu da 90'mış. O zaman bu da 90. Yani bu bir neymiş? Dikdörtgenmiş arkadaşlar. Güzel. Bu bir dikdörtgense eğer burası 6 ise burası da 6 demektir. Bu bir dik üçgen çıktı. Burası 10 sa tabii ki bu 6, 8, 10 üçgenidir arkadaşlar. Burası da 8. Bakın katlamada sadece bunlar yer değiştirdi. Şunun uzunluğuyla bunun uzunluğu aynı. Bu da 8. Aynı şekilde burası 6 ise burası da 6. Ve diyoruz ki bu bir 14, 14, 14 kök 2 üçgenidir, değil mi? Neden? 45, 45, 90'da hipotenüs dik kenarların kök 2 katı kadardır diyoruz. Cevap Ceyhan. Güzel bir soru. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.